Herkese merhabalar, ben Mahmut Bayri. Bu videoda bir Amazon Web Servisi olan Lambda'ya hızlı bir geçiş yapıp PHP dilinde yazılmış bir fonksiyonu nasıl çalışır hale getireceğimizden bahsedeceğim. Daha sonraki videolarda Lambda servisinden özellikle sunucusuz uygulama modelleri yani Serverless Application Model konularını konuşurken çokça inceleme yapacağız. Lambda servisi üzerinde kodumuzu çalıştırabileceğimiz servislerden birisidir ve sunucusuz uygulamaların kalbidir diyebiliriz. EC2 gibi Amazon Web Service Compute grubu içerisinde geçer. Herhangi bir sunucuyla uğraşmadan kodumuzu çalıştırmamızı sağlar. Kodumuz yalnızca gerektiğinde çalışır, otomatik olarak ölçeklenir. Günde birkaç istekten saniyede binlerce isteğe kadar otomatik olarak ölçeklenebilir. Lambda fonksiyonlar çok çeşitli servislerden tetiklenebilirler. Örneğin bir API Gateway HTTP isteğinden tetiklenebilirler. Bir S3 bucket'ınıza bir dosya upload ettiğinizde veya güncellediğinizde otomatik olarak tetiklenebilir. CloudWatch ile periyodik olarak bir Lambda fonksiyonunu çalıştırabilirsiniz. S3 bucket'ınıza attığınız bir text dosyayı işleyerek DynamoDB'ye kaydedebilir veya DynamoDB'deki bilgilerinizi periyodik olarak S3 bucket'ınıza yazabilirsiniz. Lambda fonksiyonlarını Java, Python, Node.js gibi farklı yazılım dillerinde yazabiliyoruz. İhtiyaçların çeşitliliğinden dolayı Kasım 2018'de Custom Runtime özelliği getirildi. Bu sayede Lambda fonksiyonlarımızı yazarak doğrudan desteklenmeyen herhangi bir yazılım dilini kullanabilir hale geldik. Bu anlatımımdaki temel amacım bir custom runtime kullanarak PHP dilinde Lambda fonksiyonu yazmak ve konuyla ilgili layer'lara değinmek olacak. Son olarak da başka bir API Gateway servisinden nasıl tetikleneceğini göreceğiz. Yapacağım işlemler sırayla rastgele isimler üreten bir PHP fonksiyonu yazacağız. İstediğimiz çıkışı verir hale getireceğiz. Daha sonra Amazon Lambda üzerinde randomNames isimli bir fonksiyon oluşturacağız ve ürettiğimiz kodu yükleyeceğiz. Test event'i göndereceğiz. PHP için hazırlanmış custom runtime adresimizi layer olarak ekleyeceğiz. İşlemlerimize geçelim. Ben editör olarak PHP Storm kullanıyorum. Siz arzu ettiğiniz bir editörü kullanabilirsiniz. Burada randomNames isimli bir PHP dosya oluşturuyorum. Bir fonksiyon çıktı dönmesi gerekiyor. Bunun için return function diyorum ve function'ımın bir çıkış vermesini sağlıyorum.
Test names isimli bir çıktı dönsün. Şimdi bu fonksiyonumuzu Amazon Lambda üzerinde çalışacağız. Bunu kendi makinemizden de çalışıp çalışmadığını görmemiz gerekiyor. Bunun için burada test isimli bir klasör oluşturuyorum. Test diyelim. Random names test isimli başka bir dosya oluşturup bu dosyamızı include edelim. Bulunduğumuz klasörden bir geri klasörde random names.php isimli dosyamız. Şimdi bu bir fonksiyon çıkış verdiği için buradaki include ettikten sonra bir değişkenime atayabiliyorum. Random names diyelim. Daha sonra bu fonksiyonumuzu çağıralım ve print r ile çıktısını görelim. Call user func fonksiyonunu kullanıyorum. Fonksiyonumun ismini veriyorum. Veya şu şekilde çağırabilirsiniz. Onun yerine böyle kullanmayı tercih ettim. Şimdi çıktığımıza bakalım. Terminalimi açıyorum. PHP test klasörümde random names test isimli dosyamı çalışacağım. Evet, burada çıktımın geldiğini görüyorum. Şimdi de bir dizi içerisinde rastgele isimler üreten bir çıktı üretelim. Şu kısımda. Bunun için Faker paketini kullanacağım. Faker paketini şu şekilde yüklüyoruz. Daha önce Composer'ımız aktifleştirilmediği için Composer init ile composer.json dosyamın oluşmasını sağlıyorum. Daha sonra şu paketi yüklüyorum. Evet, paketim yüklendi. Bana şimdilik 5 tane üretmesi yeterli. Şuraya names isimli bir dizi değişkeni oluşturalım. Daha sonra da for each ile 5 adet numara alalım. Evet. Faker'ımızı şuraya oluşturalım. Faker diyelim. Bunun öncesinde kütüphanemizi bir import edelim buraya. Onu yapabilmek için Composer autoload dosyasını include etmemiz gerekiyor. Include once. Bulunduğumuz klasörde vendor autoload. Evet, artık burada class'ını kullanabilirim. Factory create diyelim. Türkçe isimler ürettirelim. TR TR diyelim. Evet. Artık burada şurada görüyoruz. Her name properties'ini çağırdığım zaman otomatik olarak bana isimler üretecek.
Eşittir faker name diyeyim. Noktalı virgül. Çıktığımda bu şekilde olsun. Test dosyamı tekrar çalıştırıyorum. Evet, isimlerim geldi. 6 tane isimim geldi. Şimdi bu çıktımızı Lambda'ya uygun haline dönüştürelim. Bu şekilde body'yi tek başına çıktı vermek yerine header ve status code da eklememiz gerekiyor. Bunun için return diyorum. Dönüşüm başarılı olduğu için status code 200, body'm JSON encode olarak isimler olacak. Headers olarak da bunun bir JSON dosyası olduğunu belirtelim. JSON içeriği ürettiğimizi belirtelim. Content type application JSON diyorum. Evet. Çıktığımıza tekrardan bir göz atalım. Evet. Burada gördüğünüz gibi çıktım. Bir status code veriyor. Body olarak şu kısmı veriyorum. Headers olarak da content type'ı application JSON olarak belirttim. Lambda fonksiyonu oluşturalım. Şöyle kenara çekeyim. Evet, önce giriş yapıyoruz. Amazon Web Service yönetim konsolum açıldı. Buradan Lambda kısmına gidiyorum. Region'ıma bakıyorum, burada Frankfurt. Hangi region'ı kullanıyorsanız oraya gitmeyi unutmayın. Buradan Create Function diyorum. Önce fonksiyonumun ismini vereyim. Random names olsun. Bu dosya ismiyle aynı olması gerekmiyor ama karıştırmamak için böyle veriyorum. Şimdi buradaki runtime'lardan hiçbir işimi görmüyor. Go, Java, Node.js, Python gibi. Ben PHP kullanmak istiyorum. Bunun için bu listede benim kullanacağım yok. Şimdilik şunu seçeyim. Use default bootstrap. Şuraya bakıyoruz. Evet, Lambda fonksiyonumu çalıştırmak için bu fonksiyonun yetkiye ihtiyacı var. Bunu diyorum otomatik olarak oluştur. Create function diyorum. Şurada fonksiyonumuzu elimizle oluşturabiliriz. Ancak ben kütüphaneler falan da kullandığım için şu iki dosyayı, yani vendor klasörünü ve random names isimli dosyayı buraya upload edeceğim şuradan.
Dosyalarımı zipliyorum. Bunun için makefile dosyası kullanabilirsiniz. Böyle tekrar tekrar yapılan işlemler için. Ben kodun bir kopyasını zaten GitHub'a attığım zaman oradan da göreceksiniz. Kullanımı oldukça basit. Make file isimli bir dosya oluşturuyoruz. Daha sonra diyoruz ki buna create zip isimli bir task oluşturuyoruz. Bu task'ımız şuradaki iki dosyayı zipleyecek. İleriki konulardan da bahsedeceğim ben gerçi. Ya bütün klasörleri ziplemiyorum çünkü burada gereksiz şeyler var. Lambda fonksiyonunda belli bir file size limiti olduğu için mümkün olduğunca küçük göndermem gerekiyor. Evet. Zip dosyamı bu şekilde, ismi de project diyelim. Project.zip. Evet. Daha sonra bulunduğum klasörde make komutunu çalıştırdığım zaman şuraya bir tane zip dosyası gelmiş oldu. Eğer Windows işletim sistemi kullanıyorsanız ve make komutu sizde yoksa şuradaki şeyi direkt olarak çalıştırabilirsiniz. Proje dosyam burada oluştu. Bu proje dosyamı upload ediyorum. Şurada project.zip isimli. Upload etmek için save butonunu kullanıyorum. Evet. Artık fonksiyonum buraya yüklenmiş oldu. Fonksiyonumu seçerek test düğmesine basıyorum. Test event diyelim. Create. Evet. Şimdi bastığımız zaman bir hata aldık. Bunun sebebi ise Amazon Lambda varsayılan olarak runtime'dan içerisinde zaten seçerken gördük, PHP'yi desteklemiyor. PHP için bir özel runtime eklememiz gerekiyor. Bunun için Bref diye bir proje var. Gayet başarılı. Bunu da incelemek istiyorum ileriki videolarda. Projemize şu kütüphaneyi öncelikle koymamız gerekiyor. Konsolumuza gelelim. Kütüphanemi ekledim. Daha sonraki yapmam gereken işlem ise buradan bir layer eklemek. PHP komutumun üzerinde çalışacağı bir işletim sistemi veya bir konteyner olarak düşünebilirsiniz bunu. Buradan Layers'e tıkladıktan sonra Add Layers diyorum. Eklediğim layers ise şurada hangi region'ı kullanıyorsanız onu seçmeyi unutmayın. Ben Frankfurt kullanıyorum şu anda. Europe Central 1 diye geçiyor. Buradan runtime'lar içerisinde seçebilirsiniz. PHP 7.2'yi kullanmayı tercih ediyorum. Burada kopyalıyorum.
Burada kendi oluşturduğum runtime'lar da olabilir veya başkasının runtime'ını da kullanabilirim. Buraya tıklıyorum. Bu Bref projesi tarafından oluşturulmuş bir layer. Add diyorum. Tamam, artık layer'ım buraya eklendi. Şimdi burada yapmam gereken şey ne? Bu Bref projesinin içerisinde buradaki runtime'ın kullandığı dosyalar var. Projemi tekrar göndermem gerekiyor. Bunun için tekrar zipliyorum. Make komutumu çalıştırayım. Bir tane iş olduğu için otomatik olarak bunu çalıştırdı. Şu zip dosyamı güncellemiş oldu. Şuradaki fonksiyonun ismine basıyorum. Daha sonra upload düğmesine basıyorum. Tekrar bu proje dosyamı gönderiyorum. Save diyorum. Burada yukarıya giderek test düğmesine basarak sonucumu görebilirim. Beklediğim sonuç şuradaki 6 tane ismin döneceği bir sonuç olacak. Düğmeme basıyorum. Evet. Bastığım zaman bir hata görüyorum. Bunun sebebi ise var task klasörüne upload ediyor bizim dosyamızı. Bunun içerisinde şöyle bir dosya ismi arıyor. Bu dosya ismini benim elle vermem gerekiyor burada. Random names PHP isimli şeyi diyorum ki bu fonksiyonu çalıştırmak için şu dosyayı kullan. Bu dosya otomatik olarak include ediliyor ve şuradaki fonksiyon çalıştırılıyor olarak düşünebilirsiniz. Save diyelim. Tekrar test düğmesine basıyorum. Evet, burada sonucumun geldiğini görüyorsunuz. Status kodum var, body var. Her teste basışımda farklı sonuçlar üretiliyor. Burada açıklama bilgilerinde o fonksiyonun çalıştırması için ne kadar süre olduğunu ve bizi fiyatlandırması kaç milisaniye üzerinden olacağını burada belirtiyor. Fonksiyonun çalışması için 128 MB bir alan ayrılmış ve 62 MB da memory kullanmış. Buradaki bellek miktarını arttırarak fonksiyonun daha hızlı çalışmasını sağlayabilirim. Burada lambda fonksiyonlarında işlemci yükseltmek yerine RAM miktarını yükselterek fonksiyonumuzun çalışma hızını değiştirebiliyoruz. Bellek miktarını ise şuradan değiştiriyoruz. Edit ve yükseltiyoruz. 512 yapalım. Evet. Önceden 238 milisaniyede çalışıyordu. Şimdi bakalım.
1 üzeri 4 milisaniye düştü. Tekrar bakalım. 39 milisaniye düştü. Çünkü Lambda fonksiyonu ilk başında çalıştığı zaman bir mikro VM oluşturuyor ve onun ayağa kalkması için de belli bir süre gerekiyor. Onun için fonksiyon ilk çalışma süresi daha yüksek. Ve bu VM 15 dakika kadar ayakta kaldıktan sonra tekrar yok oluyor. Bu 15 dakika içerisinde alacağımız süre genelde çok kısa. Buradaki bellek miktarını projemizin ihtiyaçlarına göre ayarlıyoruz. Yani örneğin bir günde veya saatte periyodik olarak çalışan bir işlem için milisaniyeler çok önemli olmayabilir. Bunun için de daha az memory verebiliriz. Daha az memory verdiğimiz zaman fiyatlandırma işlem süresine göre olduğu için bu sefer makine daha fazla uğraşacak ve bize fiyatlandırması daha farklı olacak. Yani anlatmak istediğim şey, bunu çok iyi optimize etmek gerekiyor ihtiyaca göre. Mesela bir web aplikasyonu yaptınız ve kullanıcının orada birkaç saniyede çıktı vermesi sizin işinize gelmeyebilir ama bir cron job ile tetiklediğiniz bir şeyde bir sorun olmayabilir. Bununla alakalı optimizasyonlara daha sonra bakacağız. Şimdi yaptığımız işlemleri tekrardan toparlayalım. Şunu kapatayım. PHP dosyası oluşturdum. Bu PHP dosyası doğrudan bir fonksiyon çıkış verdi. Buradaki benim kullandığım runtime bu dosyayı include ettikten sonra aynen şurada benim yaptığım gibi dosyayı alıyor, bir değişken atıyor ve bu fonksiyonu çalıştırıyor. Tabii fonksiyonu çalıştırırken içerisine şurada bizim test ile belirttiğimiz eventleri falan da gönderiyor. O kısmı şimdilik girmedim. Bunun için de şu return function şeklinde çıktı vermemiz gerekiyor. Normal PHP projelerindeki gibi Composer autoload dosyamı include ediyorum burada. Kütüphanelerimi kullanıyorum. Daha sonra bir çıktı veriyorum. Şu iki dosyamı randomnames.php ve vendor klasörümü zipleyerek şuradan upload a zip file olarak gönderiyorum. Bunun da çeşitli limitleri falan var. Bunları da daha sonra konuşabiliriz. Dosyamı gönderdikten sonra yapmam gereken şey şuradan layer eklemek oluyor. Bunu da Brief projesini incelerken daha detaylı bakabiliriz. Daha sonra da fonksiyonumu test etmek için test düğmesine basıyorum. Şimdi de dışarıdan, yani HTTP isteğiyle bir tetikleme yapalım Lambda fonksiyonumuza ve bu ürettiğimiz çıktıyı görmeye çalışalım. Bunun için de şurada Designer kısmında gördüğünüz gibi burada Add Trigger düğmesi var. Add Trigger düğmesine bastığım zaman hem burada nerelerden tetiklenebileceğini biraz açıklamaya çalışayım. API Gateway dediğimiz HTTP veya REST API istekleriyle buralara isteklerde bulunabiliyoruz. Veya DynamoDB'ye kayıt girdiğimiz zaman otomatik olarak bir fonksiyon tetikleniyor.
Veya S3'e herhangi bir dosya upload ettiğiniz zaman çeşitli seçeneklerimiz burada var. Benim yapmak istediğim şey browser'la veya curl istekleriyle veya Postman'de bir adres tetiklendiği zaman bu fonksiyonumu çıktı vermesini istiyorum. API Gateway seçtikten sonra şurada HTTP seçeyim. Create an API diyorum. Security open yapıyorum. Yani herhangi bir token falan kullanmayacağım. Doğrudan bana çıktı verecek. Add diyorum. Bu benim için otomatik olarak bunun arasındaki bağlantıyı kuruyor. Şimdi yapacağım işlem şuradaki API Gateway'in üstüne tıkladıktan sonra burada bana bir adres veriyor. Adresin üzerine tıkladığım zaman burada sonucunu görebiliyorum. Şuradan JSON'ı formatlayalım. Şuradaki Network Request'ine baktığım zaman header kısmında şurada verdiğim şeyi görüyorsunuz. Content type o buradan geliyor. Status kodum buradan geliyor. Response kodum da zaten body'den geliyor. Anlatımımın sonuna geldim arkadaşlar. Bu videoda Lambda fonksiyonuna giriş yapmış olduk. Daha sonraki videolarda farklı senaryolarda ihtiyacımızı sunucusuz mimariler kullanarak nasıl çözeceğimizle ilgili konulara değinmek istiyorum. Ayrıca Lambda servisi hakkında daha fazla inceleme yapma imkanımız olacak. Çünkü oldukça geniş bir konu ve bahsedecek çok şey var. Proje dosyalarını videonun altındaki açıklama kısmına koyarım arkadaşlar. Herkese başarılar ve iyi çalışmalar.